Arkadaşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. PUBG oynuyoruz. Yanımızda Defertet var, Frek var, Faz Reis var. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, merhabalar.
Hoş bulduklar efendim.
Sevgili dostlar, like butonuna abanıyor muyuz? Gömçürüyor muyuz like butonunu? Bence bir tık gömçürsek iyi olur. Boş geçmeyek ya. Elinize mi yapışır ya? Boş geçmeyek, bir like'a tıklayak ya. Evet. Hadi bakalım, desteklerinizi bekliyoruz. Şaka bir yana da. Allah. Evet, bu arada arkadaşlar El Pozo'yu lootladık. Ben de full M4 full SLR ne işaret fişeği var.
Konuşamıyorum. Konuşamıyorum, gülüyorsun.
Bir de işaret fişeği var. Utku'da da şu an seviye 3 komple. Elinde de bir de MK var değil mi?
Bak bakıyorum bak.
MK.
Sana bakıyorum bak, sana bakıyorum.
Dur o zaman içeriye gideyim. Sırtında da MK var. Şu an Utku'nun loot'u çok güzel.
İstersen vereyim sana, biliyorsun.
Yok.
Bende hiç öyle şeyler olmaz.
SLR oynayacağım, SLR.
Hepimizde DMR var ama değil mi?
Evet.
Evet. Zulüm olacağız. Bak güzel hakim tepeye alırsak zulüm oluruz.
Ora bura. Şu evler.
Bu safe kapansın da abi drop'u atalım.
Allah. Allah.
Öldün. Hoşça kal kanka.
Seni yedik. Seni görüşürüz.
Sen öldün.
Sen bittin. Lobidesin sen şu an, haberin yok.
Ben şu arkaya bir kontrol edeyim de. Ben
Kayanın sağından bakıyor.
onun kaskı yok artık.
Neresine gidiyor? Neresine gidiyor benim sıktığım? Eğim üstündeydi.
Bu benim bombam gitmez, dikkatli olun, mayın gibi gitti o.
Aha, kola soda tea. Kola
Ben aşağı evi alıyorum, araba koyayım oraya da.
Abi hele.
soda çay.
Safe'den çıktı. Bu arada.
Şu an evet.
Aa, Gökhan abi arkaladık onu.
Aha, o ne? Gördüm.
Arkaladık mı? Dur dur. Yedim onu şimdi ben. Bu burada sürünüyor sağımda.
Tam o bakayım da abi.
Aşağıda.
Ne oluyor?
Az canı var.
Yamuldu o.
Öldü. Çıktı.
Bomba atıyorum.
Araba geliyor. Ha Utku abi.
Benim o, benim.
Bomba attım. Güzel bir bomba o.
Vurdunuz mu?
Vuramadık. Allah, bomba yuvarlandı. Defernet yanında bomba var.
Düştüm ben.
Öldü.
Son anda. Aa, drop düştü lan yanınıza.
Nereye?
Arkanıza drop var. Sen bırak
Gökhan abi sen al
Aa
ben
onu.
tamam.
Ben kaldırayım.
Utku'yu
Utku'nun yanındaki öldü mü?
yargıç bir AVM'miz
öldü. Utku'yu kaldırın.
Ben aldım.
yok mu ya? Smoke atsana sen, ne olur ne olmaz buraya. Fazla abi.
Ben atarım sana.
Aman fazla abi.
Ben şu can olayını bir halledeyim de. Can olayını bir halledeyim.
Yeleğimi kırdı herif. Tam dedim vururum ben bunu.
Bir an el bombası attım sandım ha.
Aa, motor geldi airdrop'a.
Tamam Fazla abi dön sen.
Döndüm. Kıbleye.
Cam bak. Kaçtı o kaçtı.
Bana uzaktan ateş edenler var.
Abi 305 310 tarafından.
Bunu bir motoru yakaladım.
Helal.
Motor değişik değişik şeyler yapıyordu.
Abi safe'te temiz bu arada ya.
Tek miydi abi?
Uzaktan sıkan var. Dur. O tekti, tek motor tek. Airdrop'u alacağım, geleceğim. MK var bunda da. Geçiyorum MK'ya.
Buna da göm.
Şunu al, şunu al, şunu al, şunu al,
Adam geldi buradan. Buradan geldi.
Nerede? Tepende mi?
şunu al, şunu
Dağda
Tepende mi?
al, şunu al.
tepemdeler.
Tamam.
Attım bir tane. Ağacın altında, kuru ağacın altında. Her yer kuru ağaç.
Fazla abi sen third person oynuyoruz abi.
Kaçtım şu an.
Öyle gitmem bir şey ifade etmez abi.
Gökhan abi solunda solunda. Kuru ağaç.
Bu mu?
Aynen hemen önümüzde tepenin arkasında aynen.
Yakın.
Bak koşuyor. O arkadaki.
Duydum. Bomba attı, bomba attı. Girdim ben buna.
Bekle abi. Geldim.
Soldan aşağı aktı galiba. Burada, solda.
Vurdun mu onu?
Nak.
Bu da mı dropluydu ya?
Uzaktan sıkıyor, uzaktan sıkıyor. Karşı dağdan bir yerden atıyor.
Burada biri daha vardı sanki.
Kulübe kulübe.
Çok güzel ses çıkmıyor mu Utku? Hop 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 hop.
Abi.
Aşağıda adam, aşağıda adam.
Aa sağ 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 sağ.
Geldim, geldim, geldim.
Nerede?
Geldim.
Fazla abi çok korktu.
Nereden? Kayada mı?
Abi hayır hayır abi. Değil.
Eğimde mi? Motor geliyor.
Motor geldi.
Abi şu tam bombanın patladığı yerde abi. Lan bombayı bana atıyorsun. Oğlum o bombayı kim attı?
La hadi senize.
Adam evi aldı. Bu bunların arkadaşı ya.
Dönüyor bu ya.
Bu bunların arkadaşı, dikkat edin. Evde herif.
Köşede köşede.
Yanımdaki kim?
Düşürdü beni. Vurdun mu?
Yanımdaki kim? Yanımdaki benle oyna.
Bu çocuk da
Ben abi geldim.
Fazla abi ben sana dönüyorum.
Gökhan abi adam üst kata. Aa.
Adam işaret fişekti sıktı lan.
Adam flare sıktı lan suratıma. Kayada adam.
Hangi kaya?
Adam
Evden attı abi.
Gaz geliyor Utku.
geldi. Bomba deneyecek buraya.
Ama
Öldü.
Vurdu, tamam. Tamam. Kaldırın birbirinizi.
Vallahi Fazla abi bir şey diyeyim mi?
son saniyede.
Allah'ın sevdiği kuluymuşsun abi yani.
Vallahi billahi.
Cam basın hemen, cam basın hemen. Bu arada bizim hala işaret fişeğimiz var.
Oğlum
8x almayacağım arkadaşlar. MK oynuyorum çünkü. İşaret fişeğimiz var. Tank indireyim mi?
Adam nerede? Olabilir.
sen bilirsin.
8x var bunda.
Tank indireyim mi? Anca gideriz. Cover yaparız bir de. Tank indireyim ben buradan. Ne diyorsunuz? Mantıklı mı?
Dur abi.
İndir abi. Çabuk ol ama bir dakika var. Bir de cam basacağız buralarda.
Vallahi adam bizimkilerin suratına sıktı şeyi. İşaret fişeğini.
Öleceğini anladı.
Anladı anladı.
Aynen öldü anladım.
Dedi ki bu yar olmasın dedi bunlara dedi. Bunlar beni bir vuracak dedi, yamultacak dedi. Gelin artık seyfe. Haydi.
İşaret fişeğini sefte mi attı?
Yok yani içeride attım, buraya düşecek de tank düşecek. Tank için attım. Hadi bakalım. Bu arada çok açıktayız. Ben burada bir cesaret sıktım ama bilmiyorum. Hala da burada duruyorum. Niye duruyorum bilmiyorum. Şu evlerde falan herhalde yok ya.
Geliyor uçak geliyor.
O tankı alalım, rahat rahat gideriz seyfe ya.
Ne biçim yerdeyiz lan?
Çok burası kabak gibi ortada. Bir de hala duruyoruz burada. Delikanlı style şu an bizimki. Asi gençlik.
Fazla kiti olan var mı?
Al atayım.
Al.
Ha, benim adamım tutamadım da.
Al attım iki tane. Tamam şu an güzel yerdeyiz. Keyifli yerdeyiz. Airdrop'umuz da düşüyor şu an. Tankımız da düşüyor.
20 tane 762 var burada.
Bu alacak başını gidecek. Bayırdan aşağı yuvarlanacak, haberiniz olsun. Önünde durmayın.
Tam buraya durdu abi.
Ha, güzel yere inmiş, tamam. Sür onu ileri. Ha, şöyle.
Saldım.
Benzin bulaydık keşke bir de ya.
Şoförü saldım.
Utku.
Bindim bindim Utku.
Bu bende pek hayırlı değil biliyorsunuz değil mi?
Olsun.
Olsun abi, bir şey olmaz bu saatten sonra tanktayız zaten.
Bir işaret, bir pozisyon işareti.
Aynen bir yere gitmek lazım. Şöyle gideyim mi?
Olur git.
Tepelik kalır hem biraz.
Çok hızlı gidiyoruz abi.
Kayada adam var ha, sol kayada. Adam mı o? 80'deki.
Motosiklet abi.
Motosiklet ha. Şuralar ağaçlı mı ağaçlı? Şuraya gitmek lazım ya. Hangar dolu.
Arkalanmadım hiç.
Hangarda adam var gördün önünde.
Evet duruyor şu an açık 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 garip şeyler yapıyor.
Şurayı alalım.
Arkayı kontrol edin de abi. Açıkta bu.
La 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 tank yürüdü. Tank yürüyor.
Tank yürü. Tamam, tankı durdur abi sen.
Nerede abi?
Traktör arkası düştü.
Çok iyi oldu o.
Arkamızdan ses geldi. Susturuculu.
Arka değil abi, o açıkta.
Şu minnak şu tepeyi...
Önümüzden geliyor abi o.
Safe nerede? Safe'i abi.
Gelin seyfe gidelim.
Bir şey söyleyeceğim.
Gelin tanka.
Tankla burayı basalım. Veyahut da şu tepeye çıkalım.
Aynen aynen.
Sonra
Gelin abi.
Utku sen sür.
patlatırlarsa cover'ımız olur.
Utku sen sür.
Cover'ımız olur.
Getirin abi böyle.
Getireyim.
Getir onu. Heh, tamam.
Yalnız M200'lü varsa bizi patlatır.
Abi geldim.
Adam sıkıyor.
Hadi bakalım. Gazamız mübarek olsun. Haydi bakalım.
Ne var oradan? Tepe mi var orası? Neresi?
Orada bir tepe var aynen. Tepe var, bir de saman balyası gibi bir şey var. Kaya var büyük bir tane. Yani tepede durmak mı mantıklı, hangara girmek mi mantıklı bilemedim yani.
Hangarı doludur ya burası zaten. Baksanıza bir.
Buralar hep kaya.
Boş gibi hangar. Hangar alalım. Evler de doluysa dolu olsun abi.
Olur. Olur.
İnin ben bakayım evlere. Burak insen abicim.
Geldim abi.
İn inin. Arkaya dikkat edin.
İn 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 in.
Ben evlere bir bakacağım şimdi. Dışarıda adam.
Araba var burada. Hangarın önüne araba çekmişler şey ahırın önüne.
Tamam şimdi ahıra bak.
Ahırın içi dolu galiba. Ahır dolu galiba. Dikkat edin. Aynı yerde durmayın. Bomba gelmesin. Ahır dolu ya. Ahır net dolu. Bomba atıyor.
Bomba geldi.
Abi buradalar buradalar.
Bomba geldi.
Abi içeri bastı, içeri bastı.
Nereye bastı?
Nereye bastı abi? Hangara mı?
Basamadı. Yok, yok, bir şey yok, bir şey yok.
Ha <laughs> ezildi mi?
Abi girelim mi hangara şuraya? Ahıra.
Definite dikkat et.
Girdim. Gireyim mi abi?
Hayır hayır hayır.
Hangarı mı diyorsun?
Yo, ahıra ahıra diyorum.
Ahırı diyoruz, ahırı diyoruz.
Abi burada bunlar ev tarafında sanırım ya.
Ahırın diğer tarafında.
Şöyle dıştan ben bir gözetliyorum.
Bu arada açıktan adamlar gelecek.
Şöyle bir gireceğim ya.
Geldim arkamdan.
Adam mı gördüm karşıda? Yok. Burada da yok. Bence ilerlemeyelim.
Arkadan
Gel ilerlemeyelim. Hiç ilerlemeyelim. Buggy geliyor arkadan. Durdu buggy.
Gördüm.
Neresine gidiyor bu mermi anlamıyorum ki kardeşim ya. Bayağı yedi o. İndiler.
Tamam, ben onları şimdi vuracağım abi. Birazdan vuruyorum onları.
Bir nak.
Biri nak. Tamam, öbürü de öldü.
Diğeri de öldü.
Evet abi.
Bunlar bu çocuklar gaz içinden çıkıyorlar.
Bunlar hiç mi merak etmiyor, bakmıyorlar ya.
Şu ezdiğin arkadaşların devamı nerede acaba ya?
Bir tane burada ölüsü var.
Abi tankımız nerede? Ona benim ne?
Buradalar.
Safe burası abi.
Dur ben.
Safe burası, gelin buraya.
Aynen aynen aynen.
Beni bir dinler misiniz?
Different Fazlı abinin yanına gitsen. Heh.
Adam var önümde.
Geldim geldim.
Ya
Kayada. Kayanın orada bir yerde.
tankın arkasındaki kaya mı abi?
Hayır hayır. Şu bak.
Ha.
Abi bu adam hiç merak edip bakmıyor ya.
Gördüm, adam var. Çok az canı var, size açtı.
AVM'li yargıç bu.
Ben smoke atmışım oraya. Niye öyle bir şey yaptım bilmiyorum. Bomba var zannettim. Dur bakayım ben.
Bir şey diyeceğim bak, açıktan adamlar koşacaktı. Diğeri kalanlar da zaten büyük ihtimal evin içinde abi.
Bomba çektim.
Smoke bir şeyler atmışlar buraya.
Aynen açıktalar.
Sağa doğru açılmışlar.
Arkada.
Buradalar, buradalar.
Fazla abi dikkatli ol.
Gelin. Ben size oranı açtım.
Tamam abi. Diğeri orada, birileri burada. Tamam. Orada 3 var abi büyük ihtimal. Burada da bir tane var herhalde.
Acaba. Utku seni zaten patlatamazlar.
Ahır tarafında bunlar.
Sen yerini tespit et.
Gördüm.
Ben buradan darlayayım.
Traktör. Traktör. Traktör koşuyor. Şu an size koşuyor. Bir tane iti var üstünde. Solda kalın abi.
Hangara mı girdi? O nerede?
Orada kal yargıç. Hayır hayır. Şuraya koştu ya.
Gördüm adamı, gördüm. Tamam gördüm. Bir tane galiba vurdum. 340.
Neresine?
Ağacın soluna doğru koşuyor. Önüne çıkacak.
Gördüm abi. Gördüm abi. Burada iki kişiler sanırım.
Daha iyi.
Aynen. Tamam, diğeri de.
Çok güzel. Fazlı abiye dönelim.
Fazla abinin orada kaldılar. Kim benim önümde, alayım onu.
Şu an zaten 3 kişi kalmış.
4, 5, 6, 7, 3.
Al.
Dediğim gibi oldu ya. Aynen.
Girelim Seyfi abi şuradan.
Ahırdalar abi. Siz iki kişi tanka binin, ahırın öbür tarafına gidin.
Ağırın,
Biriniz benim
Tamam.
bak bir şey söyleyeyim
yanımda gidin.
Gel benim yanıma.
mi?
Gel benim yanıma Burak.
Ahırın yanına biz bir girmiştik bir tur. Aha.
Bak ahırda çatışıyor bunlar bir de.
Oradalar orada. Bunlar birebir o zaman.
Ya yalan atıyor olabilir ya, dikkat edin.
Dalayım mı abi?
Yalan atıyor, yalan.
Tamam. Tamam. Abi ağırın içindeler abi.
Tarasana. Aa içinde abi, ben gördüm bir tanesini.
Ağırın içinde abi biri.
Ahırda mı?
Evet, biri orada. Of. Bunu da deviremediyse bu.
Şşş, Burak sokuyor muyum içeri?
Girişini kapatalım. Hadi hadi abi yapalım.
Ya oğlum. Patlatır ki.
Safe yalnız uzun evde.
İn Burak, in Burak in.
Arkada da var.
Küçük evde adam var.
Arkada.
Düştü o.
Diğeri de oradaydı sanırım abi ya.
Bilmiyorum ki.
Ağırın çatısından mı bu adam?
Büyük evde var. Büyük evde var. Sen neyim Utku? Öldü bunlar.
Öldü.
Ağırın çatısı.
Çatı çatı çatı.
Öldü mü o? Ne
Hayır hayır.
Ölecek şimdi.
nasıl çıktın oraya be manyak herif.
3, 2, 1 bomb.
Sola açtı.
Benim bombamı. Hadi bakayım. Çok güzel.
Tava atacaktım adama.
Kazo Germani. Çok güzel win oldu. Çok güzel win oldu. Kaç kill aldınız? Bayağı vurdunuz ha.
10 var bende.
10. 6'da ben vurmuşum. Etti sana 16.
3.
Etti sana 19.
Kalan server'ın hepsini ben vurdum.
<laughs> İşte aslan fazla abim kraldır. Hadi bakalım.
Etti 40.
Yazın arkadaşlar yorumlara. Faz Reis kraldır. Hadi bakalım. Görüşürüz kardeşler. Yeni videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.